Elhamdülillah, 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 elhamdülillah İllezî Kılıcında kın bulunmayan baldırı çıplak bir avuç insan, insanlığın kaderi üzerinde rol oynuyor. Allah Resulü şöyle buyurdu, arkadaşınız için kefen hazırlayın, Allah korkusu ödünü kopardı bereketli olsun Ebu Yahya. Malını men alını verdin ama ahirete aldın. Muhterem Müslümanlar, insanın Cenab-ı Hak'la alakası, onu her şeyin üstünde tutması, her şeye tercih etmesi, rızasını bütün meseleler üstünde Ali tutması, hiçbir şeye feda etmeme havasında bulunmasına bağlıdır. Onu kaybetme, bir mümin için her şeyi kaybetme manasında olmalı. Cenab-ı Hakk'a ait bütün manalar, bütün hakikatler bir müminin kalbinde öyle taht kurmalı, öyle oturmalı ki Bunlardan bir tanesinin eksikliği bir müminin ruhi hayatında, kalbi hayatında büyük bir eksiklik olarak kendisini daima hissettirmeli. İnsan dünyaya geldiği andan itibaren hak perestliği nispetinde bu hakikatin arkasından koşacak. Bu her şeyin üstünde matlup, her şeyin üstünde makbul, her şeyin üstünde mahbub, her şeyin üstünde, üstünde merbu olan Hazreti Allah'a ait mana ve hakikatlerin arkasından koşacak, gönlünü onlarla mamur etmeye çalışacak. Bir gün gönlüne gelip oturacağına inanacak. Ve geldiği zaman da geldi oturdu diye ayrı bir iman ishar edecek. İnsan aradığı nisbette, arkasına düştüğü nisbette elde edecek, bulacak. İnsan alakasız kaldığı nisbette de mahrum kalacak. Hak ve hakikati ne zaman hangi devirde olursa olsun arayan insanlar bulmuşlardır. Men talebe ve cedde ve Darbı mezel haline gelmiş bu söz çok büyüktür. Talep etme, arkasına düşme, ciddiyet isar etme. Aradığın şey senin karşına çıkaracaktır. Sen ebediyen mahrum kalamazsın. Varsa içinde hakikata karşı bir arzu, bir iştiyak, o gelip seni bulacaktır deniz aşırı dahi olsa. Deniz aşırı. Deniz aşırı bir memlekette, bir diyarda yaşayan Necaşi. Hiç bekler miydi ve beklenir miydi ki içinde yaşattığı bir tahkır üzerine oturturduğu hakikat arzusu ve ihtiyatı hakperestlik, taassubu bırakmak, ona Allah'ın en büyük lütfunun gelip ulaşmasına vesile olsun. Onun duygusundan ve düşüncesinden belki çok uzaktı. Böyle bir şey elde etme. O samimiyetle, sadakatle Hz. Mesih'in ümmeti olması havası içinde yaşarken Ashab-ı Resulullah deniz aşırı diyarına kadar gittiler. Onun tarafından orada misafir olarak izac ve ikrama mazhar oldular. Ve bir gün ayatı ve Huzurunda okunması lütfunu da Allah lütfedi verdi. Hepsine birden lütfedi verdi. Hazreti Meryem hakkında Kur'an'dan ayetler var mı diye talepte bulununca Cafer İbn Ebi Talib Mütemin kahramanı yeşil kanatlar ve semalarda göklerde pervaz eden Hazreti Ali'nin kardeşi kanat çırpı buçu verdi Necaşi'nin karşısına. Uçuşu gibi sureyi Meryem Meryem'i okuyordu. ذلك عيسى بن مريم قول الحق الذي فيه يمترون ayetine geldiği zaman Necaşi yere serili vermişti. Bütün Üsküfenin, ruhbanların, rahiplerin gözleri yaşlarla dolmuştu. Ortalığı bir çağlayan almış gidiyordu. Yetmiş insan Resulullah'ın huzuruna gönderdi. Bu hakikat menbaına gidinde dinleyin diyordu. Bu yetmiş insan huzuru Resulullah'a geldiler. Resul-i Ekrem'in huzurunda menbaından Kur'an'ı dinlediler. Necaşi'nin huzurundaki durum gibi değildi bu. Orada okuyan Cafer bir Ebi Talib ise, burada okuyan doğrudan doğruya mahbiti vahyi ilahinin makesi, kalbi pake sahip olan Resul-i ve Emced idi. Bütün rahipler çıkıra çıkıra ağlıyorlardı. Dönüp tekrar Necaşi'nin huzuruna gittiler. Kur'an bu ağlayan cemaatin halini anlatıyor. Ve iza semi'u ma unzila ila rasul tara ayunuhum tafidu min ad-dam'i mimma arafu min O şanı yüce Nebi'ye inen ayetü beyinat kendilerine okundu. Onlar onu dinledikleri zaman gözlerinin adeta çeşmeler halinde yaş bıraktığını salıverdiğini görürsün. Tefir, tefidu min adamini, ma arafu min el-hak. Haktan bildikleri şeyi bildiklerinden ötürü. Diyorlardı ki inandık hak gelecek, inandık gerçek zuhur edecek, inandık gün doğacak diyorlardı deniz aşırı. İnandık elimizden tutacak karasker gelecek diyorlardı. Kapılarının önünde bulunca. Bu defa onlar artık şimdi inandık geldi diyorlardı. Mimma arafu min al hak. Yakulun Rabbena amenna. Rabbimiz iman ettik ikinci defa. Mesih'e imandan sonra, kiliseye imandan sonra, Resulullah'a iman ettik ya Rabbi diyorlardı. Fekübne <laughs> ma Bizi de şahitlerden yaz Allah'ım diyorlardı. Kur'an bunların halini anlatıyordu. Ama acaba sadece Necaşi, Necaşi'nin cemaatine mahsur mu kaldı âyât-ı Kur'an? Mani Kur'an, mefhumu Kur'an. Kur'an'ın ayatı ve inatını dinleyen, onun içindeki akberestliğin ifadesi, hakkın ifadesi, hakikatin ifadesi, kelimata şahit olan herkes kendinden geçiyor. Kendinden geçiyor, Rabbena amenna fektubna ma'a şahidin diyorduk. Devr-i Risalet ve Nahide hangi sahabi vardır ki bam dokunuyor gibi hayatı Kur'aniye'yi dinlesin de yerinde rahat dursun. Adeta dalgaları dinmiş deniz gibi ölü camit ve hayatiyetini kaybetmiş insanların yaşadığı devir ancak bizim içinde yaşadığımız devirdir. Bize muttasıl bir iki asrın insanını böyle ölü ve ölgün görürsünüz. Sahabi anlatıyor. Ömer camide namaz kıldırıyordu. Ve ida semiu ma unzila ila Rasul tara ayunhum Ben ta arka saflardan duyuyordum. Şeddad ibn Hani diyor. En arka saflardaydım. Hıçkırık sesini soluğunu kesiyordu. Okuyacak hali kalamayınca Allahu Ekber dedi rükû'a gitti. İnnemâ eşkûbetsî ve hüznîlallah. Dağınıklığımı ve hüzün Allah'a şikayet ediyorum. Ayetine gelince arkasını getiremedi. Allahu Ekber dedi rüka gitti. <laughs> Ömer inna azâbe rabbike ayetini okuyordu. Diyor Ebu Hüreyre Bey Hakkı'nın sünneninde. Bir aralık bir küdürdü duyuldu mehrapta. Yıkılan Hazreti Ömer di dayanamamış yıkılıvermişti. Sedyeye koyup evine götürürken, götürenler hasta diye zannediyorlardı. Halbuki Allah'ın azabı gelecek, çatacak. Fermanı sübhanisi karşısında kalbi çatlayı vermiş, ayakta duramamış, kılı vermişti. Ve <laughs> izâ semiu mâ unzile ilâ rasûl terâ a'yunahum tefîdu min ed-dem'i mimmâ arafû min el İbn Ömer ayatı beyinat ı okuyor. Veylun lil mutaffifîn ellezîne izâ ktâlû suresini okuyor. Yevme yakumun nâsu li rabbil dediği an cemaatin önünde o da yıkılı veriyor. O gün insanlar hayatta yaptıkları şeyin hesabını vermek üzere Mevla-i Müteali'nin huzurunda dikilecek hayatın hesabını verecekler. İşte bu ayetlere gelince ayakta durmaya takatı kalmadı, yıkıldı. Ayatü beyine dokununca o kadar ağladı ki hayatının sonuna doğru gözleri tamamen bozulmuştu görmüyordu gözleri ve sürme çekiyor bunu kapamaya çalışıyordu. Gün olur ki sahabi anlatıyor, evinin içine kapanır saatlerce dışarıya çıkmazdı. Kapısının sürgüsünü arkaya sürdüğü zaman içeriden hıçkırık sesleri duyulurdu. Evin duvarları adeta beraber itizada gelmiş gibi inleyen bir gönül, kendisine dokunan tokmak karşısında ses çıkaran bir davul gibi ses çıkarırdı ve dışarıya çıkarken de gözlerine sürme çekerdi. Bunu görmesinler diye sürme çekerdi. İlham-ı ilahi, vahyi ilahi bir gönlü aksettiği zaman gönülde öyle makes buluyor, tesir ediyor. Ölülerin ve ölgünlerin, yıkıkların ve döküklerin topyekun yaşadığı asır, tercih edeyim cemaatimizi. Sadece 20. asırda görülür bunlar. Bütün konu kanadı kırıklar, kalbi hayatını tüketenler, bitirenler, his hayatı duygusuz hale gelmiş olanlar, kafasında idraki kaybedenler, dünya tarafından esir ve zebun edilenler, bir tekmede rahatlıkla dünya ve mafyasını terk edemeyen ham ruhlar, yobazlar ve softalar sadece 20. asırda vardır, 19. asırda vardır. Göremezsiniz insanların yaşadığı asırda bu derece hamlığın hüküm ferma olduğunu. Ve izâ semi'u mâ unzile ilâ Rasûl terâ ayunahum min mine arafu min l-hak ağlıyor gözleri çağlayan gibi. ashab sefine ağlıyor, gözleri çağlayan gibi. Huzur-u Risalet gelen sefirler ağlıyor gözleri çağlayan gibi. Ömer ağlıyor, İbn Ömer ağlıyor, Ebu Hüreyre ağlıyor, Ümmü Ebu Hüreyre ağlıyor gözleri çağlayan gibi. Yirin yirin günahın kendilerini zabun ettiği, bellerini kırdığı, boyunlarını büktüğü, kalbi hayatlarını öldürdüğü cemaatimiz ne yapıyor acaba? Allah bunu size sorarsa ne diyeceksiniz? Resulullah size sorarsa ne diyeceksiniz? Ne yapıyorsunuz? Neredesiniz derse ne diyeceksiniz? Ben kendi namıma diyecek bir şeyim yoktur. Azmış sapmış dağî hepsimle diyeceğim bir şey yoktur. Yıkılışları adeta şiir söylüyor gibi, bütün çöküşleri haraba haline gelişlerin destanını yazıyor gibi, her şeye karşı laubali kalan, gayri ciddi kalan, Kem talih bana sorulsa diyeceğim bir şey yoktur. Gidin şu cuma gecesinde, cumayı cumartesine bağlayan gecede hayatınızın hesabını yapın. Kazandığınız şeylerin Allah karşısında sizi nereye götürdüğünün hesabını yapın. Müterakim seyyiatın, sizin belinizi büken masiyetin, sizi nereye götürdüğünün hesabını yapın. Belki fevk ettiğiniz şeyi geriye döner bakar da o zaman anlayı verirsiniz. Anlayı verir de kerman arkadan kavuşu verirsiniz. Ve benim bu sözlerim sizin içinizde bu heyecanı, bu aşkı uyarırsa, bir gecede hayat muhasebesi yapmaya sizi sevk ederse ve kalbuhum basitunne ashab-ı kiramın arkasında yerini alma ümidi belirir içimde. Bunu da Cenab-ı Hakk'ın rahmetinden intizar ediyorum. Ne beni ne de sizi kalbi kırık ve mülkesiz bırakmasın. Kalplerinize sizin kalbi hayat, ruhlarınıza duygu, hiçiyatınıza duyguluk ihsan eylesin. Ala inna kana'l kelam yuhaqqal. Kalamullah inneki azizul alam. Kama qala Allah tebarak ve teala kelam. Ve idha kana'l kelamu şanuna ve amsiru amrakul